Ay ben çok emin değilim hala. Acaba biz hiç karışmasak mı?
Ya eğer şimdi karışmazsak ileride daha büyük vicdan azabı çekeriz.
Evet. Şu halimize bak ama. Ne geldiyse başımıza senin yüzünden geldi zaten.
Ha yine başa döndük yani.
E döneceğiz tabii. Her şey başından olduğu gibi anlatacaktın sen bana.
İyi o zaman. Gizli gizli evime girip jiletle çarşafları kestiğini de anlatsaydım.
Ay anlatsaydın tabii. Aa, atıyorsun.
Ya.
Hii, canım ya.
Ayrıca motorumun lastiklerini patlattı, bir de işlerime taş koydu.
Ne kadar manyak bir kızmış bu ya.
O yüzden ben halledeyim en iyisi. Şimdi Önder üzülecek diye susarsak daha kötü olacak sonra.
Kesinlikle.
Doğru bir şey yapıyorsun.
Hadi. Gelmiş vallahi.
Sen bana bırak bir tane. Önder'cim.
Aa, hoş geldiniz.
Selam.
Önder'cim seninle bir şey konuşmam gerekiyor.
Tabii konuşalım.
Heh, şimdi. E, Ada benim arkadaşım.
Ya biliyorum ya. Sürekli senden bahsediyor biliyor musun?
Tahmin etmiştim. E, ama öyle bildiğin gibi bir arkadaşım değil.
Nasıl yani?
Şimdi arkadaş var, arkadaş var ama bu arkadaşlar arasında e, olmaması gereken şeyler oldu. Yani bizim aramızda. Eskiden.
Ne gibi şeyler?
Sen bir çekilir misin şuradan? Şimdi şöyle ki biz seni çok seviyoruz ve senin çok mutlu olmanı istiyoruz.
Ya ben de sizi çok seviyorum ya.
Ve bununla alakalı seni şu şey konusunda uyarmak istedik.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Ne haber?
E, iyidir, senden ne haber?
Şş.
Sizi görmeyi hiç beklemiyordum. Sürpriz oldu vallahi.
Ya biz de çarşaflarımızın jiletlenmesini hiç beklemiyorduk.
Efendim?
Ya öyle oldu gerçekten adacığım. Haklısın.
Bu akşam için çok güzel bir organizasyon yaptım ama sadece ikimiz için. Baş başa sadece. Ee, çok şık bir restoranda bir yer ayırttım. İşte artık sonra oradan da...
Önder, ben bir şey söyleyeceğim. Özgür'le Almila da gelsin mi bizimle?
Olmaz.
Hayatta olmaz.
Niye olmasın canım?
C- canım mı? Bana baksana sen kızım.
Ne yapıyorsun hayatım?
Aa, hakikaten ne yapıyorum? Pardon.
Çok eğleniriz.
Tabii orası kesin.
Ee, yemekten sonra da bir şeyler içmeye gideriz. Dans ederiz.
Değil mi? Değil mi? Ondan sonra çok canım sıkılırsa Özgür'ün evine gider motorun lastiklerini keseriz.
Ne?
Yani yapmadığın şey mi canım?
Almila bir sorun mu var?
Aa yok canım. Ne olacak ki?
O zaman geliyorsunuz. Ee, sen arayıp dört kişilik rezervasyon yaptır.
Tabii canım yaptırırım. Ama ben gideyim artık.
Ben de geleceğim.
Nereye?
E benim dersim var ya şimdi.
Ben de derse giriyorum. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Aferin ya. Ne güzel hallettin valla. Sen bana bırak Almila. Ben hallederim Almila. Çık şuradan.
Nereye gidiyorsun?
Bir de dersim var. Çıkışta görüşürüz.
Ben ne yapacağım o zaman şimdi burada?
Dur tahmin edeyim. Benimle konuşmak istediğin çok özel şeyler var.
Aynen öyle. Neyin peşindesin sen?
Bence gayet iyi biliyorsun neyin peşinde olduğumu.
Tamam bak sana bir teklifim var.
Dinliyorum tatlım.
Her şeyini toparlıyorsun. Yavaşça hayatımızdan çıkıyorsun. Geride hiçbir şey bırakma. Bu sefer göndermem, kapının önüne koyarım. Anladın mı?
Kıskandın değil mi beni?
Saçmalama.
Önder'le aramızda bir şey olacak diye delirdin. Yalan mı?
Ha bak o doğru. Eğer öyle bir şey olursa Almila ile gerçekten deliririz. Çünkü Önder bizim arkadaşımız. Onu seviyoruz. Senin gibi bir manyakla beraber olmasını istemeyiz.
Hmm, acaba Almila ile mi konuşsam bu konuyu? Belki aramızda geçenleri anlatırım. Eskiden sevgili olduğumuzu falan.
Vallahi hiç zahmet etme. Çünkü ben konuştum. Her şeyi biliyor. Eğer Önder'i kullanmaya...
Benim Önder'i kullandığım falan yok. Zaten Önder'e bunları anlatamazsın. O da ayrı. İkimizin arasında çok derin şeyler var. Çok duygusal, çok romantik. Asla aramızdaki gibi değil tabii. Ama Önder'in bunu bilmesine ne gerek var değil mi? Yazık. Üzülür çocuk. Arkadaşınızı üzmek istemezsiniz değil mi? Hem zaten çok hassas bir çocuk. Çok yıpranmış, çok üzülmüş. Yeni yeni toparlanıyor. Ben de öyle düşünmüştüm zaten.